Merhaba çocuklar. Fatih Selim'le annesi futbol oynayacaklar. Ben kamerayı tuttuğum için biraz şanssız olabilirim. Şurada iki tane buton var. Topu buradan kontrol etmek için, kaleye top gelmesini engellemek için bunlara basmam gerekiyor.
Ben de yatayım.
Fatih Selim'in iki eli var. Benim bir tane elim var. O yüzden bütün golleri Fatih Selim atabilir. Başla bakalım.
Bak, koyuyorsunuz arkadaşlar.
Beraber. Evet. Ben de atıyorum. Arkadaşlar buraya koyuyoruz. Fatih Selim bana gol atacak. Benim bir an önce kurtarmam lazım. Bakın ve gol attım tek elle bir de. Hem tek elle oynuyorum ve golü de atabiliyorum, inanamıyorum. At bakalım topu. Hadi. Hadi. Ay, evet ve yine gol attım. <laughs> Ta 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 tam. Dur dur dur. Heh, evet. Şimdi tekrar basıyorum. Fatih Selim yakaladı. Yaşasın. Oh. Aa, gol attım yine. Sana gol attım Fatih Selim. Şimdi geliyor. İmdat, imdat. Dikkat etmem lazım. Kurtarmam lazım topu. Kalemi korumam lazım.
Prosuyum.
Bak, evet sen prosusun da ben de bak tek elle bile bayağı iyi oynuyorum değil mi? Ve Fatih Selim. <laughs> İmdat! Neredeyse bana gol. <laughs> Gol attık.
Ve nereye?
Bakayım.
Arkadaşlar,
Bekleyin arkadaşlar.
bu daha güzel oynuyor.
Koy bakalım daha mı güzel oynuyor görelim. Ah imdat. <laughs> Fatih Selim sen nereye bakıyorsun?
Sağ taraftan iyi.
Bak oynayamadın, gördün mü? Biraz önce hep sen atıyordun golleri. Bugün ben atıyorum. Evet. Ve gol oldu.
Ama sayılmaz.
Sayılmaz. Başlamamıştık o zaman. Bir daha atıyoruz. Ve
Bu da sayılmaz.
aa, ama hep sayılmaz diyorsun. Olmaz ki. Ben butonlara basıyorum. Topu kurtardım. Aa, bana gol attı. Bakın. Gol oldu. Olamaz. <laughs>
<laughs>
Evet. Fatih Selim kazandı. Ben de şimdi hemen bizim golümüz hala.
Ben de babam.
Aa, babanla oynayayım. Tamam, ben tek elle çok zorlanıyorum zaten. Hadi bakalım. Ben hakkımı Fatih Selim'in babasına devrettim. İkisinin maçını izleyeceğim. Bakalım kim daha başarılı.